Yüce Peygamberimizin duasıdır. Allah'ım, bu yüce Kur'an'la bana merhamet et.
Amin.
Onu benim için önder, nur, hidayet ve rahmet kıl. Amin. Allah'ım, Kur'an'dan unuttuklarımı bana hatırlat.
Amin.
Ondan bilmediklerimi bana öğret. Gece gündüz Kur'an okumakla bizi rızıklandır. Ey alemlerin Rabbi, Kur'an'ı benim için delil yap.
Amin.
Amin. Allah'ım, ben senin kulunum. Kullarından bir erkekle bir kadının oğluyum, çocuğuyum. Perçemim senin kudret elindedir. Hakkımdaki kararın yürürlükte ve takdirin adilanedir. Senden kendini isimlendirdiğin, kitabında zikrettiğin, mahlukatından herhangi birine öğrettiğin veya gayb ilminde sadece kendine tahsis ettiğin, kimseye bildirmediğin her ismin hürmetine Kur'an'ı kalbimin baharı, gözümün nuru, hüzün, gam ve tasamın gidericisi kılmanı diliyorum. Ey Allah'ım, bildiğimiz ve bilmediğimiz güzel isimlerinin hepsiyle bir kimsenin kendisiyle sana dua ettiği zaman hoşlandığın ve yine kendisiyle istediği vakit verdiğin en yüce isminle senden istiyorum. Amin. Ya Rabbi, Peygamberimizin gönlünden ve dilinden sallallahu aleyhi ve sellem, onun gönlünden ve dilinden bu duasını kabul ettiğin ve bana ulaştırdığın gibi ben de aynı duaya dinleyenlerim, takip edenlerim, not alanlarım, hocam duamda bizi unutma diyenlerim adına da amin diyorum. Cenab-ı Hak sizler, özellikle yavrularınız, evladınız, bizler, sizlerden ve bizlerden dua bekleyen bütün ümmeti Muhammed'i bu duamıza dahil eylesin.
Amin.
Esmâü'l Hüsnâ ilmi ile ve mübarek Kur'an ile Cenab-ı Hak zilletin bütün zehirli şubelerinden, ızdırap verici şubelerinden bizleri yüksek himayesiyle muhafaza eylesin.
Amin.
Ya Rabbi şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Kabe'de yüce isimlerini anlatmayı nasip ettin. Medine'de yüce isimlerini anlatmayı nasip ettin. Kudüs'te yüce isimlerini nasip ettin. Kendi toprağımda, kendi ülkemde, kaç şehirde, kaç yerde yüce isimlerini anlamamı, anlatmamı nasip ettin. Ya Rabbi yüce isimlerine sevdalı, vurgun olan gönüllere dahil eyle bizi. Yolun daha başlangıcındayız. Kendi heyecanımıza, kendi coşkumuza da yenik düşmeyelim.
Amin.
Şükürler olsun, şükürler olsun. Cenab-ı Hak beni yalnız bırakmadan bu ilim yolculuğunda Burak öğretimize, ilmi olarak masamıza her türlü gönlünü ortaya koyarak destek kılan, beni yalnız bırakmayan kardeşlerimden ebediyen razı olsun.
Amin.
Cenab-ı Hak sizlerin kalbine Kur'an'ı konak kılsın.
Amin.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Livail Hamd sancağı altında buluşmamızı nasip etsin.
Amin.
Amin.